Azgın dalgaların arasında sürükleniyor, hayata bir halatla tutunmaya çalışıyor. Derenin karşı tarafında mahsur kalan hasta oğluna ulaşmak için mücadele ediyor. Görüntüler Muş'tan. Dört gündür etkili olan yağışlar su baskınlarına neden oldu. Korkut ilçesinde derenin üzerindeki köprü yıkıldı, yüz elli kişi evlerinde mahsur kaldı. İhbar üzerine bölgeye gelen İl Afet Acil Durum Müdürlüğü ekipleri çocukların okula ulaşımını botla sağlamak istedi. Ancak botun bağlı olduğu halat kopunca ekip akıntıya kapıldı. altmış yaşındaki Veçettin Artan oğlunu kurtarmak için canını hiçe saydı, dereye girdi, karşı kıyıya geçmeye çalıştı. Bot iki yüz elli metre sürüklendikten sonra taşlık alanda durabildi. Artan oğluna kavuştu. Bölge halkı şimdi yetkililerden yardım bekliyor.
Cumartesi günü çocuğumun sınavı vardı, sınava götüremedim. Öyle ma mahsur kalmışız burada.
Bu kadar da olur mu? Ha insanlar biri suya girip boğulur.